27.500 TL olarak kampanyaya soktuğumuz 58 parça makinede yıkanabilir yemek takımlarımızın birkaç modelini daha göstermek istiyorum. Bir tanesi lacivert sevenler için harika bir ürün. Tamamen kabartma desenli. Yine aynı şekilde makine garantisi olan bir ürün. Yine diğer modelimizde daha böyle çiçek motifli seven insanların daha çok tercih edebileceği cıvıl cıvıl bir model. Yine siyah ve gold detaylarda biraz daha yuvarlaklı puantiyeli bir modelimiz var. Yine bunları da aynı şekilde 27.500 TL'ye peşin fiyatını 6 taksitle veya nakit veya havale alımlarında ise %10 indirimle satın alabilirsiniz. Kargodan kaynaklı herhangi bir kırık probleminde ise birebir parça garantisi var. Kırık çıkan parçayı ücretsiz bir şekilde gönderiyoruz.